Ekranları karşısında bizleri izleyen değerli seyircilerimiz, sizler için Türkiye'nin dört bir yanını gezerek sektörün öncüleriyle buluşturmaya devam ediyoruz. Bugün ShowTürk ekibi olarak İzmir Menemen bölgesindeyiz. Güzellik sektöründeyiz. Yanımızda işletme sahibimiz Gülsüm Hanım var. Röportajıma başlamadan önce sizleri tanımak istiyorum. Gülsüm Hanım kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz?
Gülsüm Çakmak yaklaşık 14 yıldır bu sektörde. Eşimin aracılığıyla bu mesleğe başladım ve güzellik sektöründe emin adımlarla ilerlemeye devam ediyoruz. Menemen'de gerçekten kendimizi kanıtladık. Dermanova Güzellik olarak yapmış olduğumuz işlemlerden müşteri memnuniyetini kazanıyoruz. Bu devamlı oluyor. Bu bizim için çok önemlidir. Biz işimizi ekibimizle birlikte aşkla yapıyoruz. Bu da bizim daha da ileriye doğru emin adımlarla yürümemize sebep oluyor. Müşterilerimizin hepsini buradan memnun ayırıyoruz.
Burada en önemli şey aslında bakıldığında müşteri memnuniyeti ve siz bunu başarabilmişsiniz.
Aynen öyle. Evet, bu çok önemli. Yani yaptığımız iş bizim için gerçekten çok önemli. Yani ticari amaç gütmeden sadece müşteriyi burada yüzünü bir nebze olsun güldürerek, mutlu ederek ayırmayı istiyoruz ve her gelen danışanımız buradan yüzü güler bir şekilde çıkıyor ve bundan kaynaklı da biz de çok mutlu oluyoruz.
Evet.
İşimizi dediğim gibi aşkla yapıyoruz.
Bunu zaten direkt burada anlayabiliyoruz. Çok sıcak ve samimi bir şekilde bizleri karşıladınız. Burada neler yapıyoruz? Güzellik sektörü denildiği zaman bildiğiniz üzere birden fazla çeşitlilik var.
Evet.
Burada yapmış olduğumuz çeşitliliğimiz nelerdir, hizmetlerimiz nelerdir? İzleyicilerimize paylaşabilir misiniz?
Tabii ki. En başta lazer epilasyon işlemimizi yapıyoruz ve diyot lazer kullanıyoruz. Sağlık Bakanlığı tarafından onaylıdır ve dünyada tek patentli ozon sterilizasyon haznesine sahip olan bir cihazla çalışıyoruz. Pandemide üretilmiş olan cihazımızla bakterilere yer vermiyoruz. Virüs, bakteriye sebep olmadan müşterilerimiz buradan sağlıklı bir şekilde hizmet alıp gidiyorlar. Hijyen çok önemli biliyorsunuz. Bizler müşterilerimizin burada hem almış olduğu hizmetten memnun kalmaları ve hijyen açısından da hiçbir şekilde etkilenmeden işlemlerini tamamlamalarını istiyoruz. Ve bu şekilde ilerliyoruz. Lazer epilasyonun dışında tabii ki cilt protokollerimiz de var.
Evet.
Kalıcı makyaj, zayıflama ve yani güzellik alanındaki birçok işlemi burada yapıyoruz.
Birden fazla ürün çeşitliliğimiz mevcut.
Evet.
Fakat burada lazerimiz öncelikle ön planda diyebiliriz.
Hı hı.
Çünkü lazer denildiği zaman bildiğimiz üzere Gülsüm Hanım bu sektörde bayağı bir ağzı yanan insanlar olabiliyor.
Maalesef.
Şimdi burada bizim evet cihazımız göz önünde, söyledik bunu.
Hı hı.
Ayrıca seanslarımız nedir? Bu süreci sizlerden alabilir miyiz? Bitiş garantisi veriyor muyuz vesaire, kısa bir şekilde sizlerden bilgi alalım.
Tabii ki. Tabii ki. Biz 8 seansta bitiş garantisini veriyoruz. Ama gelen danışanlarımızın kıl yapısına bağlı olarak biz 3 seansta sonuç verdiğimiz olup beklemeye aldığımız danışanlarımız da var. Tamamen bu kişinin kıl yapısına bağlı.
Değişiklik gösterebiliyor.
Evet, ama biz 8 seansta kesinlikle garantisini veriyoruz. Bizim de danışanlarımızdan istediğimiz tek şey birkaç kuralımız var. Bu kurallara uymalarını istiyoruz ve kurallara uydukları takdirde 8 seansa sonuç veriyoruz. Asla 10 seansa çıkmıyor ve müşteri buradan memnun ayrılmadan gitmiyor, öyle söyleyeyim. Biz bu konuda Menemen'de gerçekten fark yarattık ve fark yaratmaya devam ediyoruz. İzmir'in birçok ilinden bize gelen danışanlarımız var. Bunun için de çok mutluyuz.
Lazer demişken tabii ki süreçleri aldık sizlerden. Buradaki en büyük farkımız müşteri memnuniyeti.
Aynen.
Çünkü 8 seansta bitiş garantisi veriyoruz ve üstelik bunu da belirtelim, ağrısız bir işlem oluyor.
Evet, onu söylemeyi unuttum. Kesinlikle ağrı, acı yok.
İnsanlar, evet kadınlar özellikle biraz daha bu konuda çok temkinli yaklaşıyorlar.
Sıfır acı. Evet.
Kaç kişilik ekip arkadaşları çalışıyoruz ve randevulu sistemle mutlaka ilerliyoruzdur.
Evet.
Çünkü müşteri potansiyelimiz sadece burası değil. Şehir dışından da bizzat gelenler oluyordur.
Evet.
Bunlarla ilgili bilgi alabilir miyiz sizlerden?
Tabii ki randevu sistemiyle çalışıyoruz. Randevu saatlerimize göre müşterilerimizden burada daha önce olmalarını istiyoruz. Asla burada bir yoğunluk yaşanmaz. Herkes saatinde gelir ve saatinde gider. Bunun için de müşterilerimiz çok memnunlar. Çünkü beklemeyi biliyorsunuz ki bayanlar çok sevmezler.
Evet.
İşleri hemen olsun isterler. Biz de bunu sağladık. Herkes randevusunda gelir ve gider. Bu konuda gerçekten danışanlarımız mutlular.
İzleyicilerimize belirtmek istediğiniz herhangi bir şey var mıdır? Burada genç girişimciler, özellikle kadın girişimcilerimiz neye önem vermeliler ve kendilerine tabii ki güven duymalılar, değil mi? Çünkü kadınlar genellikle bu sektörde çok atılmak istiyorlar ki kadınlara hitap ettiği için.
Tabii ki. Aynen.
Buradan ne söylemek istersiniz? Yıllardır bu sektörde olduğunuz için sizlerden de gerekli bilgilerinizi alalım.
Şimdi genç girişimcilere de şunu söylemek istiyorum. Yaptığınız işi önce severek yapmanız gerekiyor ki bunu müşteriye yansıtabilirsiniz. Hani sadece işi yapmış olmak için değil, gerçekten karşılığında iyi bir sonuç görmek için yapmalısınız. Dediğim gibi biz 3 kişilik dev kadroyuz burada ve üçümüz de işimizi aşkla yapıyoruz ve bunu müşteriye çok güzel bir şekilde yansıtıyoruz. Bu da bizim hem danışanlarımızın mutlu olmasını sağlıyor hem de kendimizin ve büyümemize gerçekten sebebiyet veriyor.
Hem de yükselme.
Bu konuda diğer girişimci olan Kadın girişimcilere de buradan söylemek istediğim tek şey, herkes işini layığıyla yapsın ve gerçekten sonuç bu şekilde geliyor zaten.
Şunu söyleyebiliriz, adalet çizgisinde ilerlememiz gerekiyor. İşimizi sevmemiz ve kar odaklı değil. Özellikle bu sektörde müşteri odaklı gitmeliyiz.
Aynen.
Çünkü biz burada aslında mutluluk satıyoruz ve her kaybedilen müşterimiz altın servet değerinde diyebiliriz.
Aynen öyle.
Bunun en güzel örneği sizsiniz. Yıllardır bu sektörün içerisindeyiz ve yıllardır bu sektörde barınmak da çok zor olduğu için bildiğiniz üzere Gülsüm Hanım, tamamen burada kendimize güveniyoruz ve daha sonrasında işimizi gösteriyoruz diyebiliriz.
Tabii ki.
Çok teşekkür ederiz.
Rica ederiz.